Değerli meslektaşlarım, herkese merhaba. Ben Sevil Yüksek, Yüksek Akademi kanalına hoş geldiniz. on sekiz yıldır sınıf öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Bu yılda birinci sınıfları okutacak bir öğretmen olarak ilk defa e, göreve atanan arkadaşlarıma ve bu yıl ilk defa birinci sınıf okutacak olan arkadaşlarıma tecrübelerimden naçizane önerilerde bulunacağım. Şimdi e, değerli meslektaşlarım, okulumuzun bulunduğu mahalle, çevre biliyorsunuz çok önemli. Sosyoekonomik düzeyler, velilerin çocuklarla ile olan iletişimleri, ilgileri biliyorsunuz her yerde aynı değil. O yüzden çalıştığımız mahalleyi çok iyi tanımamız gerekiyor. Çocuklarımızın ne seviyede gelebileceğini az buçuk tahmin edebilirsiniz. Çünkü bazı bölgelerde ne yazık ki ana sınıfına dahi gitmeyen, okul öncesi eğitimi hiçbir şekilde almamış çocuklarımız var. Ama bir de çok iyi mahallelerde, çok iyi işte merkezi yerlerde biliyorsunuz okullarda çalışan meslektaşlarımız da var. Tabii onların öğrencileri çok daha hazır bulunuşluk düzeyi olarak çok daha iyi seviyelerde geliyorlar ve ona göre e, hareket etmemiz gerekiyor. Şimdi çocuk e, eğer okul öncesi eğitimini aldıysa, aile ilgiliyse nedir? Okula geldiği zaman, birinci sınıfa geldiği zaman zaten öğrenmeye çok açık ve çok e, hazır halde geliyor. Bu süreçte e, meslektaşlarımızın işi tabii daha biraz daha kolay oluyor ama hiç okul öncesi eğitimi almamış, evde ilgilenilmemiş, eline belki boya kalemi ya da normal kalem dahi geçmemiş çocuklarımız var. İşte e, bu tür yerlerde hem öğretmen arkadaşlarımız daha çok zorlanıyorlar. Ne yazık ki çocuklarımız da daha çok zorlanıyorlar. Ama nedir? Hep birlikte çalışarak e, bunun üstesinden gelebiliriz. Öncelikle e, birinci sınıf öğretmeni sakin olmalı arkadaşlar. Heyecan yapmayacağız, sakin olacağız ve sabırlı olacağız. Gerçekten sabırlı olmayı gerektiren bir süreç birinci sınıf. Şimdi öğretmen arkadaşlarımız tabii ki haklı olarak şunun kaygısını da yaşayacaklar. İşte çocuklar okumaya geçebilecek mi? Yazmayı öğrenebilecekler mi? Çünkü birinci sınıf ürünümüzü en somut olarak aldığımız yıldır. Yani çocuklar ya okumaya geçiyorlar ya da geçmiyorlar. Yani bunu çok net bir şekilde herkes tarafından görülen bir sonuç oluyor. O yüzden de bu hepimizi strese sokabiliyor açıkçası. Ama hiç strese girmeye gerek yok arkadaşlar. Sakin kalmaya ve doğru adımlarla ilerlemeye devam ettiğimiz sürece hiç merak etmeyin. Bütün çocuklar Allah'ın izniyle okuma yazmayı öğrenecektir. Şimdi e, okullar başladı, öğrencilerimiz geldi, ne yapacağız? İlk yapmamız gereken çocuklarımızın hazır bulunuşluk düzeylerini kontrol etmek. Çocuklarımızın algıları ne kadar açık? Yani Kalem tutmayı biliyorlar mı? Siz bir masal anlattığınızda, masalla ilgili sorular sorduğunuzda ona cevap verebiliyorlar mı? Kendini tanıtabiliyorlar mı? Kendilerini ifade etme yetenekleri ne kadar iyi, ne kadar gelişmiş? Bunları bir ilk gün kontrol etmemiz gerekiyor ve çocuklarımızın hazır bulunuşluk düzeylerine göre hareket etmemiz gerekiyor. Dediğim gibi daha öncesinden okul öncesi eğitimini çok güzel almış, ailesi ilgilen, ilgilenmiş çocuklarımız var. E şimdi bu çocuk kalem tutmayı biliyor, işte çizgi çalışmalarını yaptırmışlar. Nedir? Bu tür öğrencilerimiz varsa bizim işimiz daha kolay olacaktır. Peki çocuklarımızın hazır bulunuşluk düzeyleri iyi değilse ne yapacağız? Değerli meslektaşlarım, bu aşamada öncelikle çocuklarımıza doğru kalem kullanmayı öğreteceğiz. Doğru kalem tutmayı öğreteceğiz. Daha sonra ise düzensiz çizgi çalışmalarıyla başlayacağız. Düzensiz çizgi çalışmalarını yaptırırken çocuklarımızın gelişimine bakacağız. Gelişimleri iyiye döndüğü anda düzenli çizgi çalışmalarına geçeceğiz. Kesinlikle acele etmiyoruz. Yine düzenli çizgi çalışmalarında da yeterli olduğunu düşündüğünüz anda ne yapacağız? Bu defa defterimize geçip defterimizde düzenli çizgi çalışmalarına devam edeceğiz. Yani düzenli çizgi çalışmalarına direkt defterden başlamayın arkadaşlar. Çünkü çocuklar daha çok zorlanacaklar. Ayrıca sınıfta çocuklarımız çabuk sıkılabilir. Bunlar birinci sınıf öğrencisi. Nedir? Bir satır, iki satır yazı yazdıktan sonra gerçekten çocuklarımızın bilekleri ağrır ve yorulurlar. Burada işte oyun hamurlarıyla, oyun hamuruna mesela kürdan batırma etkinliği yaptırabilirsiniz. Yine kum üzerinde çizgi çalışmalarını yaptırabilirsiniz. Şarkı söyletebilirsiniz. Dediğim gibi araya onların sıkılmayacağı küçük küçük etkinlikler yerleştirmeliyiz. Serbest resim çalışmaları yaptırabilirsiniz. Kendileri sıkılmamaları için resim yapabilirler. Masal anlatabilirsiniz. Masalla ilgili sorular sorabilirsiniz. Dediğimiz gibi yani çocuğumuzun yarım saat boyunca masada hiç hareketsiz oturmasını beklemek, sürekli yazı yazmasını beklemek bu aşamada doğru olmayacaktır. Çünkü bunlar birinci sınıf çocukları hem çabuk yorulurlar hem de çabuk sıkılırlar. Onları sıkmadan eğlenceli hale getirerek bu çalışmaları yaptıralım. Şimdi çizgi çalışmaları ne kadar devam etmeli? Çizgi çalışmaları da çocuklarımızın gelişimine bakacağız. Eğer dediğim gibi hazır bulunuşluk düzeyleri iyi olmayan bir sınıf ise iki hafta yaptırmanız yeterli olacaktır kanaatindeyim. Ama bunu gerektiği, gerekli görürseniz de iki buçuk haftaya kadar da uzatabilirsiniz. Şimdi çizgi çalışmaları bitti. Defteri nasıl kullanacağını öğrettik. Defterde de düzenli çizgi çalışmaları yaptırdık. Şimdi ne yapacağız? Şimdi sesi hissettirme çalışmaları yapacağız değerli meslektaşlarım. Sesi hissettirme çalışmaları yaparken nelere dikkat edeceğiz? Öncelikle çocuklarımıza ses kavramını vermeliyiz. Sesin ne olduğunu anlatmalıyız. Bunu anlatırken de doğada bulunan seslerden yararlanabiliriz. Eğer imkanınız varsa sınıf bilgisayarınıza Doğada bulunan sesleri indirip onlara dinleterek bunların ne sesi olduğunu sorabilirsiniz. Örneğin gök gürültüsü, yağmur sesi, su sesi, rüzgar sesi. Bu sesleri dinleterek çocuklarımıza sesin var olduğunu, sesin ne olduğunu sezdirebiliriz değerli meslektaşlarım. Yine hayvan seslerini dinleterek veya çocuklarımıza da hayvan seslerini sorarak hangi hayvan nasıl ses çıkartır biliyor musunuz diyerek onlara hayvan seslerini taklit ettirerek de yine sesin varlığını hissettirebiliriz. Yine onlara bakın bizler insanlar da konuştuğumuz zaman ne yapıyoruz? Ses çıkartıyoruz ve bu şekilde birbirimizle iletişim kuruyoruz diyerek sesin varlığından bahsedebilirsiniz. Değerli meslektaşlarım, en çok karıştırılan ses ve harf kavramları. Videolarda da izlerken fark ettim, bazı meslektaşlarımız dahi ses ve harf kavramlarını yanlış kullanıyorlar. Tabii velilerimiz de bu kavramların çok farkında değil, ayır, ayrımının çok farkında değil. Şimdi size kısaca bu konuda bilgi vermek istiyorum. Ses nedir? Ses, akciğerlerimizden gelen havanın ses yolundaki titreşimleridir. Harf ise sesin yazıdaki karşılığıdır. Yani biz sesleri ne yapıyoruz? İşte defterlere, kitaplara yazıyoruz. Bu sembollere de biz harf diyoruz. Şimdi okuma yazma öğretirken ses temelli cümle yöntemini kullanarak okuma yazma öğretiyoruz çocuklarımıza. Ses temelli cümle yöntemi nedir? Çocuklarımıza sesleri çıkarttırıyoruz ve farklı sesleri birleştirerek okumayı öğretiyoruz. Değerli meslektaşlarım, bu süreçte velilerimizden şunu rica edebiliriz. Siz evde ses vermeyin çocuklara, biz okulda verelim. Siz evde çocuklarımızın öğrendiklerini tekrar ettirin diyelim. Ses verme sürecinde de biz sınıfta neler yapabiliriz? Sesi hissettirme çalışmaları olarak tekerlemeler söyleyebiliriz. Çocuklarımıza çeşitli görseller gösterip bu nesnelerin e, isimlerini sorarak içindeki o sesi e, sezdirebiliriz. Vereceğimiz sesi e, sezdirirken değerli arkadaşlar, diyelim E sesini sezdireceğiz. Ev resmi gösterdik. Ev, ev. Yani sezdireceğimiz sesi vurgulayarak ve biraz daha uzatarak söyleyelim. Sonra zaten o sesin yazılış çalışmalarına geçeceğiz. Yazılış çalışmalarından önce de yine bir takım çizgi çalışmaları yaptırabiliriz. O harfin temelini oluşturan çizgi çalışmalarını yaptırabiliriz. Sesi pekiştirme aşamasında da yine işte çocuğa aile bireylerindeki isimleri sorabiliriz. Veya sınıfımızdaki öğrencilerin isimlerini söyleyerek bugün öğrendiğimiz ses işte arkadaşının adının içerisinde var mı diye pekiştirme çalışmaları yapabiliriz. Elimden geldiğince bu süreçte size e, deneyimlerimden e, faydalanmanız için önerilerde bulunmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. E, yine merak ettiğiniz konular varsa yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Yardımcı olmaya çalışırım her konuda. Şimdiden hepimize kolaylıklar diliyorum.